Unutma. İyiyi güzeli beğenen alsın. Kurtlandıkça kurdu çıkar unutma. Sözüm kulağında bir küpe kalsın. Bazen su yokuşa akar, unutma. Ezilenler putlaştırır ezeni. Eğri direk kırar doğru hezeni. Böyledir, değişmez dünya düzeni. Biri yapar, biri yıkar, unutma. Domuz sürüsüne kuzu katılmaz. Lütuf tarlasına adım atılmaz. Acıkmış katıra gül koklatılmaz. İt eniği ite çeker unutma. Cahili iknaya bulunmaz imkan. Kötü zaman değil, mekandır mekan. Emin ol, gerçeği görmez her bakan. Eğri bina erken çöker unutma. İyi kötü deme, düşün yıllarca. Böyle sıfatlar tedbirli harca. Kimseye yük olup boğulma borca. Bugün seven yarın bıkar unutma. Söz var, nice dostu dosttan ayırır. Söyleme, serçeler gider duyurur. İyileri zaten Allah kayırır. Kötüler koktukça kokar unutma.